Bu sefer daha bir fuar havasında olmaya başlayan bir organizasyon gördük. Her geçen gün daha da her sene daha da güzel olacağını düşünüyorum. Platform firmaların hepsinin beraber olması da çok büyük bir avantajı oldu. Kiralama firmaları da sıklıkla ziyaret ediyordu. Bu sene daha da bir katılımın da arttığını görüyoruz. Gayet güzel geçtiğini düşünüyorum. Güzel bir organizasyon olmuş. Daha iyi herhalde önümüzdeki yıllarda daha da artacak. İki güne çıkacak sanırım. Öyle bir düşünce de var diye duyuyorum. Her şey güzel gidiyor. Şu anda bizim getirdiğimiz 4 tane manliftlerimiz var. 12 metre makaslı platformumuz var. Akülü makaslı. 18 metre dizel eklemli platformumuz burada görülen. Onun haricinde V9 dediğimiz dikey yükseltici platformumuz var. O da akülü. Onun yanı sıra bir de A15JE modelimiz var. O da akülü eklemli model. 4 tane personel yükseltici platform getirdik. 2 tane de forkliftimiz var. 3 ton ve 7 ton dizel forkliftlerimiz de burada. Toplam 6 ürünle katıldık. Gayet de güzel gidiyor. Talepler de olmaya başladı. Her şey yolunda.